Ak Enerji Günlük Enerji Bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün 8 Ekim 2024. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu 3 hidroelektrik santral, 1 biyokütle, bir de güneş enerjisi santraline üretim lisansı verdi. 30 ila 49 yıl arasında izin alan enerji santralleri şöyle sıralanıyor. Kılavuzlu HES, Menzelet HES, Can HES, Payidar BES ve Smart Enerji'ye ait G4B1 GES. Avrupa Birliği'nin hidrojen hedeflerini desteklemek için 30 Nisan 2024'te düzenlediği ihalenin kazanan 7 projesinden 6'sı hibe anlaşmalarını imzaladı. Hidrojenhaber.com'un aktardığına göre şirketlere üretim başına verilecek hibe, üretim maliyetleriyle endüstriyel kullanıcıların bu yeni ürün için ödemeye istekli oldukları fiyat arasındaki makasın daraltılmasına yardımcı olmak için kullanılacak. Avrupa bu kapsamda kazanan projelere toplam 694 milyon euronun üzerinde hibe dağıtacak. Aksiz Enerji Konya'nın Kulu ilçesinde 10 megawatt gücünde güneş enerji santrali kuracak. Projenin yatırım tutarı 380 milyon lira olarak hesaplanıyor. Cengiz Holding'in kobalt ve nikel uç ürünleri imal eden şirketi Iconichem, atık elektrikli araç bataryalarından nikel, kobalt ve lityum geri kazanacak. Kanadalı batarya malzemeleri ve teknoloji şirketi Novonix'e işbirliği içinde hayata geçirilecek projenin ticarileştirilip ticarileştirilemeyeceğini elektrifikasyon testi ortaya koyacak. Proje İngiltere ve Kanada Kritik Mineraller 2024 programı kapsamında fonlanıyor. Lara HES Enerji tarafından işletilen Erzurum'daki Tortum Hidroelektrik Santrali, güneş enerjisi desteğiyle hibrit elektrik üretim tesisine dönüşecek. Yaklaşık 55 bin metrekarelik alan üzerinde kurulması düşünülen GES'in kurulu gücü 4.2 megawatt olarak planlanıyor. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Adıyaman'da 7 yeni petrol sondaj kuyusu açma projesi için çevre onayı aldı, kazı başlıyor. Sondaj kuyuları için TPAO yaklaşık 100 milyon TL yatırım yapacak. İzmir Novtek Enerji sermaye artıracak. Biotren Çevre ve Enerji Yatırımları Anonim Şirketi %100 bağlı ortaklığı Novtek'in sermaye artırımı için şirkete 54,5 milyon lira aktaracak. Sırada petrol fiyatları var. İsrail'in İran saldırılarına yanıt vermemesiyle Orta Doğu'da savaş riski azaldı. Ham petrol fiyatları %2 düştü. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili 77 dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise 74 dolardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında 9 Ekim 2024 için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı 2504 lira 18 kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat 17-18 dilimi için 3000 lira, minimum fiyatsa saat 12-13 dilimi için 1418 lira 17 kuruş oldu.
Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.
Ak Enerji günlük enerji bültenini sundu.